Ah. Hanımlar beyler günaydın. Aslında saate baktığımız zaman günaydın değil tünaydın demek lazım ama evet sonunda kalkabildim. Bugün de her zaman olduğu gibi eğlenceli bir gün beni bekliyor. Dün sabah saat 7.30'da anca editi bitirebildim. Sonra Leyla uyandı. Onunla biraz oynadım. Falan filan derken anca saat 9.30-10 gibi uykuya dalabildim. Geç bir saat <laughs> uyumak için. <laughs> Evet uyudum. Ve saat şu anda 3.40 geçiyor ve anca uyanabildim. Ofiste yapmam gereken çok önemli bir iş vardı. Aşağıda şu an Leyla uyanık. Bir sürü şey var. Bakalım nasıl yetişeceğim her şeye ama eğlenceli. Bugün çünkü cumartesi. Cumartesi günleri her zaman için, herkes için biraz daha eğlenceli geçiyor diye düşünüyorum. Leyla ve Jack'le beraber hava çok sıcak, dışarıda bir şeyler yapalım dedik Deniz'le beraber sabahleyin. Sahile gitmeyi düşünüyoruz. Caddebostan taraflarına ve piknik yapmayı düşünüyoruz. Çok eğlenceli olmaz mı? Jack, Leyla, ben ve Deniz. Anda bir önceki videoda da zaten yani daha işte <laughs> dün bu sabah bitirmiş olduğum ve sizin bugün izlediğiniz, cumartesi günü izlediğiniz yani. Bazı fikirlerimiz var Deniz'le beraber. O fikirlerden hangileri olsun, hangileri olmasın? Lütfen, lütfen konuşun yani. Konuşmaktan çekinmeyin. Şöyle olsun, böyle olsun. Aa. Ne kadar güzel atıyorsun sen. Atayım. Ben atınca Jack hemen onu alabileceğini zannediyor. Jack, o topu verir misin bize? Jack, Jack. O top senin değil oğlum. Sen ne zaman çıkacaksın Roro?
Saat
Koluna takıp gider misin mi? Nasıl gittiğini ver.
Baba.
Tamam ver, aldım ben. O zaman ben de gidiyorum. Bunu koluma takacağım.
Ne oluyor Leyla'cığım? Seni kucağıma mı alayım istiyorsun? Hı? Ne istiyorsun? Öp beni. Öbürünü de getir. Öbürünü de getir. Hı. Hı.
Peynir bu kadar yeter.
Ne ya?
Bebek.
Wow, Rosa bize çok güzel yemekler hazırlamış. Teşekkür ederim Rosa.
O yemek değil. <laughs>
Leyla bugün pikniğe gideceğiz biliyor musun? Hiç daha önce gitmedin ya da gittin ama çok küçükken gittin biliyor musun daha önce bugün gideceğimiz yere? O topu bırak Leyla'cığım. O top Jack'in. Rosa, sevgili Rosa. Bizim piknikte yiyeceğimiz yemekler. Ne yiyeceğiz? Bu ne?
Bu kereviz. Zeytinyağlı.
Süpermiş. İşte biraz peynir. Kaşar peyniri. Sonra bu ne? Bu bir... Aa, bu çok güzeldi.
Evet.
Mücver çok... Sen mi yaptın onu? Harika yapmışsın. Ellerine sağlık. Şimdi benim kahvem oldu. Her sabah bir Türk kahvesi. Sonra onu... Sen ne konuşuyorsun orada Leyla? Okay. Ne bekliyorsun ya? Ne, domates mi keseceksin?
Hı.
Önce öyle elma gibi soyacak mısın kabuğunu? Al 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 aldım. Bak şimdi hazır mısın? Attı. Acıdı mı? Olur olur, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel buraya gel. Bu ne kızım? Ne bu? Bapu değil bu. Bu kavun kızım bak. Domates çıkarma. Karpuz bitirmişsin. Hepsini yemişsin karpuzun. Tek başına. Kendi boyun kadar karpuz yemişsin. Rosa öyle diyor. Rosa yoksa sen mi yedin? Leyla'ya suç atıyorsun.
<laughs> Evet.
Evet. Aa, teşekkür ederim kızım. Yine top mu getirdin bana? Ne kadar incesin. Al bakalım. Jack koş. Parçalıyor şimdi de. Güzel bak. Rosa ne güzel kesiyorsun. Ha?
He.
Oh. Mükemmel.
Kim geldi kızım?
Bu ne demek? Böyle böyle ne demek?
Aa, bu ne güzellik.
Merhaba.
Ha?
Sen Rosa yardım etmiyorsun.
Ettim. Hazır mıyız?
Eşyaları koyacak bir çanta ayarladığımız anda hazırız. Çınar şunları yemesin lütfen.
Tut. Aa. Uh-oh. Hazır mıyız Deniz?
Ba ba. Rosa'nın bir giyinmesi gerekiyor.
Niye kızıyorsun Leyla'cığım? Tamam, mama yemeye gidiyoruz zaten şu anda.
Leyla bak sana bir tane bir şey vereceğim. Hoşuna gidecek. Bak.
Nerede?
Bak.
Evet, geldik. Leyla'cığım anahtarı falan aldın mı? Ha? Gel. Jack şu an beni doladın yalnız. Leyla pikniğe gidiyoruz. Düşüncelerini alabilir miyim? İlk defa hayatında pikniğe gidiyorsun, biliyor musun?
Piknik. Aa.
Ne yapıyor Jack?
Ne yapıyorsun? İn aşağı. Jack. Görmeyeceğim. Sakın bir daha görmeyeceğim o hareketini. Biliyorum sıkıştın ama gerek yok. Çok tehlikeli. Sakın.
Evet, Leyla, Jack, Deniz ve ben olarak şu an pikniğe gidiyoruz.
Aferin otur.
Leyla, söyler misin duygu ve düşüncelerini? Ne diyorsun? Değil mi düşüncen? Tamam, oldu.
Jack diyor işte.
Ne oluyor?
Sığmazsın ki. Önümüze Mazda park etmeye karar verdim.
Geldik mi Deniz?
Açam inelim mi hadi? Hadi canım.
Leyla'cığım, what is the problem?
Kedi kokusunu aldı ya, bitti çocuk, mahvoldu. Ben diyorum ki güzel bir ağaç dibi bulalım.
Evet.
Jack'i de o ağaca bağlayalım.
Hı.
Ondan sonra biraz da şu pis kedilerden uzaklaşalım şeyin girişindeki, parkın girişindeki.
Evet.
Sonra da oturup yemeğimizi yiyelim.
Evet, bak şu an Leyla sakinleşti mesela. Aynen.
Jack mutlu. Leyla, sen mutlu musun kızım? Hu hu. Mutlusun gibi gözüküyorsun.
Aa bak köpek var bir tane denizde yüzüyor. Ya da adamın poposu muydu? Bir şey.
Jack, sakin ol. Kediler.
Yemedin mi? Tamam.
Plastik çatal var.
Maalesef.
O zaman elimizde yeriz biz.
Hı? Ne yiyorsun aşkım?
Bak Leyla'cığım. Ve Leyla'nın en sevdiği kavun. Evet, Leyla'nın iştahla yediği şey kavun ve karpuz. Bunları çok seviyoruz.
Leyloş. Ne yiyorsun sen? Bebişkom, ne yiyorsun?
Çok güzel başlamıştı gerçekten. Gayet huzur verici bir ortamdayız. İşte çimler, deniz sağ tarafımızda, Leyla'mız, köpeğimiz falan. Ama Jack kedileri sevmiyor. Böyle bir durum var. Ve Jack kedileri gördüğünde gerçekten sevmiyor. Yani gerçekten çıldırıyor. Ve bir anda bağırmaya ve çağırmaya ve havlamaya başlıyor. Bu anlamdan dolayı kalkmak zorunda kaldık.
Park buldum, ben kayacağım.
Ve şimdi birazcık yürüyüş yapacağız. Ardından Leyla'yı birazcık parkta, böyle çocuk parkı var. Orada kaydıracağız falan filan. Sonra da eve doğru döneceğiz. Aa, hala saldırmıyor. Ne?
Yani 3 kişi mangal keyfi yapacak diye bütün insanlar bu duman havasını çekmek zorunda. Çok kötü.
Evet, başladım. Çınar düşecek, Çınar. Çınar, Çınar düş.
Karardı artık yavaş yavaş eve doğru gitmeye karar verdik Deniz'le beraber, değil mi?
Herkese iyi geceler. Bugünlük de bu kadar.
Nasıl yani?
Bitti.
<laughs> Herkese bay bay.
<laughs> Güneş batarken ardından tepelere. Yatma vakti gelmiş Teletabileri.
Yani Teletabileri. Eve doğru giderken bisikletleri gördük. Bu otomatları ve de. Acaba çalışır durumdalar mı diye de merak ettim. Sistemle çalışıyor. Boxy adı da. Bence mükemmel bir isim bulmuşlar. Boxy. Acaba açılımı ne? Akıllı bisiklet kiralama sistemi. İşte böyle bisikletleri kiralayabiliyorsunuz. Geçen demin önümden birisi de geçti. Eti galiba sponsor olmuş sarı bisiklet. Oldukça güzel gözüküyor bence. Hiç fena değil. Evet, dönüş yoluna geçtik ve çok ciddi trafik var tabii cumartesi gecesi olduğu için. Sana. Çok uykusu geldi Leyla'nın, biliyor musunuz? Ama çok eğlendi, çok mutlu oldu. Anda süt gibi, süt kutusu gibi uyuyan köpek. Süt kutusu. Aynı kedileri sevmiyor ve doğayla ilgili bir sorunu var yani. Hep evde olmak istiyor ya da doğada olursa çıldırmak istiyor.
Vereyim sana al. Al cepçeyi sen al.
Aferin sana. Saat sadece 2:30 ve işimi bitirdim. Sabahlamak zorunda kalmayacağım. Bu yüzden çok mutluyum. Sanırım artık biraz daha hızlanmaya başladım. Bugün çok gerçekten tembel bir günümdü. Yataktan bile çıkmak istemedim. Çok yorulmuştum günlerdir bu vlogging'de editing işini öğrenebilmek için. Ama sanırım artık biraz daha hızlıyım. Ofise bile gitmedim, hiçbir şey yapmadım ama Leyla'ya çok güzel bir park günü hediyesi oldu. Bütün günümü Leyla ile beraber geçirdim. Leyla da uzun süredir babasını görememişti. Onunla beraber vakit geçirememiştim. Yarın pazar günü ve büyük itirafların günü. Deniz'le beraber hem bazı itiraflarda bulunacağız, bazı sözler vereceğiz. Ve daha sonra da bu sözleri tutup tutmadığımızı vloglarımızda izleyerek görebileceksiniz. Çok eğlenceli olacak umarım sizin için. Ve Bundan sonraki vlogların formatını net olarak belirlemiş olacağız. Ve bunu da sizinle beraber paylaşacağız. Okey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu like etmeyi ve beni çok sevmeyi unutmayın.